Hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz eşitsizlikler. Videomuza başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Evet, içerisinde küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit sembolleriyle yazılan ifadelere biz eşitsizlik diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu işaretimiz neydi? Daha önceden görmüştük. Bu büyük işareti, büyük, büyüktür işareti. Bu yani bulabilmem için de önüne şöyle çizgi çektiğimiz zaman arkadaşlar sol tarafında B oluyorsa büyük demekti. Bu arkadaşlar bakın bu küçük K oldu. Küçük ifadesi. Bu ifadeyi arkadaşlar ilk defa gördünüz. Bu arkadaşlar bakın büyüğün yanında bir de altta çizgi var. Bu büyük veya eşit demektir. Biz büyük eşit diyoruz veya diğer adı büyük veya eşit demektir. Bu ifadede arkadaşlar bakın küçük ifadesinin altta bir çizgi var. Bu da küçük eşit. Diğer adı küçük veya eşit. Yani 4 küçük eşit 4 gibi düşünün arkadaşlar. Eşit olabilir veya küçük olabilir. Eşit olabilir veya büyük olabilir. Bu kesinlikle küçük olacak. Bu da kesinlikle nedir arkadaşlar? Büyük olacak demektir. Evet. Okunuşu nasıl olacak arkadaşlar? Mesela bu küçük işaretimiz x 4'ten küçüktür demektir. Bu arkadaşlar y, bu büyük işareti eksi 2'den büyüktür. Yani eksi 2'den büyük değerler alacak demektir arkadaşlar. A burada ne? Eksi küçük eşit diyoruz arkadaşlar. A eksi 4'ten küçük veya eksi 4'e eşittir deriz. Alacağı değerler arkadaşlar eksi 4'ten başlar. Eksi 4 küçük olacağı için eksi 5, eksi 6, eksi 7 diye gider. B büyük eşit 3. Bu da B 3'ten büyük veya 3'e eşittir demektir arkadaşlar. Burada o zaman B'nin alabileceği değerleri sorduğumuz zaman arkadaşlar 3, 4, 5, 6 diye ne yapıyoruz? Sayabiliyoruz.
Evet. Verilen sözel ifadelerin arkadaşlar ne yapacağız? Eşitsizliğini yazacağız. Hangi sayının 5 fazlası 2'den büyüktür? Aynı denklemlerdeki gibi arkadaşlar. Şimdi hangi sayı? Sayıyı bilmediğimiz için x diyorum. 5 fazlası artı 5. X artı 5. 2'den büyüktür. O zaman büyük 2 diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ne yapıyorum? Eşitsizliğimi yazıyorum. Hangi sayının 2 katının 3 eksi 25'ten küçüktür diyor. Hangi sayı aynı denklemlerdeki gibi x 2 katı 2x 3 eksi eksi 3. Neymiş arkadaşlar? 25'ten küçüktür. Küçüktür 25. Ne yapıyorum? Bu şekilde eşitsizliğimi yazıyorum. Hangi sayının 2 eksiğinin 3 katı 50'ye eşit veya 50'den büyüktür diyor. İlk önce hangi sayının 2 eksi x 2 eksi eksi 2 3 katı çarpı 3 50'ye eşit veya 50'den büyüktür. Eşit veya büyüktür. O zaman büyük eşit yapacağız arkadaşlar. Büyük eşit 50. Bu şekilde ne yaptım arkadaşlar? Verilen sözel ifadenin cebirsel halde eşitsizliğini yazmış oldum. Evet. Eşitsizliklerin sayı doğrusunda gösterim arkadaşlar. Şimdi eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterirken eğer işaretlerimiz küçük veya büyük ise çizimin başlangıç noktasının içi boş olacak. Yani şu şekilde bir çizim yapacağız. İçi boş olacak arkadaşlar sayı doğrusunda. İşaretler küçük eşit veya büyük eşit şeklinde ise başlangıç noktasının içi dolu olacak. Başlangıç noktasının içi dolu olması arkadaşlar şu şekilde başlangıç noktası yaptım, bu tarafa doğru diyelim. İçini ne yapacağız? Dolduracağız. Çünkü eşit de olabileceği için arkadaşlar o noktayı çözüme dahil ediyorum. Evet. X büyük 3 eşitsizliğini sayı doğrusunda gösteriniz. Şimdi arkadaşlar bir tane sayı doğrusu çiziyorum. Bu şekilde. Başlangıç noktasını burada 3 sayısını verdiği için 3 diyorum arkadaşlar. Şimdi x 3'ten büyükmüş. Başlangıç noktası içi olduğu için içi boş olacak arkadaşlar. 3'ten büyük yerler. Burayı ne yapacağım? Tarayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir çözüm yapıyorum. Şu şekilde. Evet. Renkli kırmızıyla gösterdiğim arkadaşlar. Ne oldu? Benim çözüm kümem olmuş oldu. A büyük 5 eşitsizliğini sayı doğrusunda gösteriniz. 5'i yazıyorum arkadaşlar. Ne? A küçük 5. 5 başlangıç noktası küçük olduğu için içi boş arkadaşlar. Bu şekilde. Ve 5'ten küçük olan yerleri ne yapıyoruz? Tarıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da aynı şekilde sonsuza doğru gidiyor arkadaşlar.
Y büyük eşit eksi 2 sayı doğrusunda gösteriniz. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yine sayı doğrusunda çiziyorum. Oradaki noktam eksi 2, eksi 2 yazıyorum arkadaşlar. Büyük eşit dediği için başlangıç noktası eksi 2 aldım arkadaşlar, eksi 2 yuvarlak içine. Büyük eşit için dahil içini dolduruyorum arkadaşlar bakın. Ve büyük eşit eksi 2'den büyük olan yerleri tarayacağız. İster tarayabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. İster şöyle kalın bir çizgiyle çözümünü gösterebilirsiniz. Evet. B küçük eşit 1. Sayı doğrusunu çiziyorum. Noktam 1 arkadaşlar. Büyük eşit küçük eşit işareti olduğu için arkadaşlar ne oluyordu? İçi dolu oluyordu. Bu da küçük eşit, içi dolu arkadaşlar. Birden küçük eşitmiş arkadaşlar. Bir eşit veya küçük olan yerler burası arkadaşlar. Bu şekilde tarayabilirsin. Aynı şekilde çözüm burasıdır arkadaşlar. Evet. Bir bilinmeyenli eşitsizlik çözümleri. Bir bilinmeyen eşitsizlikleri denklem çözer gibi çözüyoruz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken birkaç kuralımız var. Bu kurallardan birinci kuralımız. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkarılırsa eşitsizlik yön değiştirmez. Nasıl? Şimdi 5 küçük 8. Her iki tarafa artı 2 ekliyorum arkadaşlar. 5 artı 2 küçüktür 8 artı 2. 5 artı 2 7. 8 artı 2 arkadaşlar 10. Yine 7 10'dan küçük mü? Küçük. Bakın başlangıçta küçük vermişti. Yine işaretlerim küçük. Eşitsizlik yön değiştirmedi. Aynı sayı çıkarırsa mesela her taraftan eksi 3 yani 3 çıkartalım. 5 eksi 3 küçüktür 8 eksi 3. 5'ten 3 çıkarsa 2 küçüktür. 8'den 3 çıkarsa 5. Yine 2 küçük 5. Bakın küçük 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 oldu arkadaşlar. İkinci kuralımız, bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizliğin yönü değişmez. Örnek olarak 6 küçük 10. Her iki tarafı artı 2 ile çarpıyorum. Bakın arkadaşlar pozitif sayı ile çarpıp veya böleceğiz. Artı 2 çarpı 6 küçüktür artı 2 çarpı 10. 2 çarpı 6 12. 2 çarpı 10 20. 12 20'den nedir arkadaşlar? Küçük. Bakın küçük küçük küçük. Eşitsizlik yine aynı kaldı. Her iki tarafı aynı sayıya bölmem lazım. Her iki tarafı 6 2'ye artı 3'e bölüyorum arkadaşlar. Hatta şurada bölünen artı 2'ye bölelim. Artı 2'ye bölüyorum. Küçüktür. Onu da artı 2. Pozitif bir sayıya bölmem lazım. 3 küçük 5. Bakın küçük küçük küçük. Pozitif sayıya çarptım veya böldüğüm her iki tarafı aynı sayıyla arkadaşlar. Ne oldu sonuç? Yine eşitsizliğim yön değiştirmedi. Aynı kaldı.
Son kuralımız arkadaşlar. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Negatif bir sayıyla çarptık veya böldüğümüz zaman ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Mesela şu 4 küçük 6. Bunu her iki tarafı eksi 2 ile çarpayım arkadaşlar. Eksi 2 çarpı 4. Diyelim küçük oldu. Eksi 2 çarpı 6. Şimdi çarpacağım arkadaşlar. Eksi 2 ile 4 çarptığım zaman eksi 8. Eksi 2 ile 6'yı çarptığım zaman eksi 12. Eksi 8 eksi 12'den nedir? Büyüktür arkadaşlar. Bakın küçük küçük eşitsizliğimiz yön değiştirdi. Büyük oldu arkadaşlar. Demek ki dikkat edeceğiz. Negatif bir sayıyla çarparsam eşitsizlik ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Bölersem arkadaşlar her iki tarafı eksi 2'ye bölüyorum. 4 büyük eksi 2 küçük. 6 büyük eksi 2. 4'ü eksi 2'ye böldüm. Eksi 2. 6'yı eksi 2'ye böldüm. Eksi 3 arkadaşlar. Eksi 2 eksi 3'ten nedir? Büyüktür. Bakın eşitsizliğim yön değiştirdi. Küçüktü arkadaşlar başta. Negatif bir sayıya böldüm her iki tarafı. Ne oldu? Eşitsizliğimiz yön değiştirdi. Evet, soru çözümüyle devam edeceğiz arkadaşlar. Video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.